Burası iki bin altı yüz rakam ve ismi Fidan. Fidan ağacın yetişmeyen, yetişmeyen bir yer. Ben bunu kendi emeklerimle, kendi emeklerimle e, dike, buraya söke ata, buraya dike, e, buraya söke ata, hangi ağaç tuttuysa toprağı bile analiz yapmadım. Kapılarımı bu, bu şekilde getirdim. İlgililerden, bütün ilgililerden burada bu, bu, bu dağlarda ilgilenip bu ağaçların yetiştirmesi, yetiştirilmesini istiyorum. Bunlar aşağı yukarı dört yüzün üzerinde burada ağaç var, fidan var. Ben kendim kendim sökemiyorum. Bir başkalarını götürüp söküyorum. Yeme, yemiyesini veriyorum. Hiç kimselerden bir şeyim yok. Yalnız Orman Bölge Müdürü Rabım Bey bana kuş fidesi verdi. Bir kuş fidesi verdi. Veriyor ya. Böcek aldı, hep yiyor. Yani böcek burada ufak fide yetişmiyor. Bir metre, bir buçuk metre boyunda kuş fidesi vereceğine bana söz verdi. Onu da daha vermedi. İnşallah verir. Geldi burayı ziyaret etti. Kuş fideleri ziyaret etti. Bana teşekkür etti, gitti. İsterim ki bu dağa hep herkes böyle bir ağaç diksin, fide diksin. Güzel bu dağlar yeşersin. Bu dağlarda bu yok. Bu yok olmuyor diye bir şey yok. Bak burada beş metre boyunda, beş metre boyunda ağaçlar var. Ağaçlar var. Burada yetişiyor. Bu vatandaşlar bunlara ilgi duymasını istiyorum. Ve e, bütün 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 burada dağda yayla edenlerin de bu ağaçların yetiştirmesini istiyorum. Burası yeşersin. Ben dördüncü ayda buraya gelirim. on ikinci ayın sonuna kadar bu dağlarda kalırım. Üç dört defa kar yağar. Bundan sonra varı giderim. Baş, Allah bu dağlardan beni ayırmasın. Herkesi de bu dağlara nasip etsin. Nasip etsin. Aa görüyorsun bu dağ boş. Bir Allah'ın kulu yok. Benim gibi bir gariban bu dağda. E, bu dağda işte. Ha böyle yaşıyoruz. Allah'ıma çok şükür iyiyim. Bu dağa çıktım mı tansiyon hastasıyım, tansiyon hapını bile yemiyorum. Şeker hastasıyım. Şeker hastalığımı ne yapayım? Şeker hastalığından kurtuluş yok. Bunu mecbur yiyorum. Boğaza, biraz da boğazıma düşkünüm. Biraz da boğazıma düşkünüm ama şeker hastalığını da yeneceğim ama boğazıma düşkünüm. Ne diyeyim? Durum bu şekilde. Herkes bu dağa gelip de kapıda kalacağımı kimse zannetmesin. Gelsin. Evler boş. Allah'a çok şükür araba altımızda. Her tarafta bir şeyler var. Aç kalmayız.
Arkadaşların kim varsa hiç çeksinme, gel. Gariban Adil Ayaz burada. İ- İyi ki gelmişsin. Allah razı olsun. Bir at hopalayayım diyorsun. Ta İstanbul'dan kalkmış buraya gelmişsin. Bu dağları gör. Mayıs ayında, Nisan Mayıs ayında gel. Daha başka çeşit var. Eğer eğer ayağın yürüyse ikinci, üçüncü ayda gel. Dört buçuk saat benimle yürüyeceksin yalnız. Dört buçuk saatte buraya çıkacaksın. Bu dağları bir dağları bir gör. O zamanki o zamanki zevk bambaşka. Bir iki gün istirahat ederim burada, çeker giderim. Allah'a şükür evde her şey mevcut. Gerekirse sadece bir ekmek getiririz. Ekmeğe de gerek yok. Hiçbir şey demesek evde un var. Unumuz var. Ekmek atar atar yeriz. Çayımız, şekerimiz, her bu ellerimizde hepsi mevcut. Allah bu dağlara herkesi nasip etsin. Seni bir daha nasip etsin.
Amin inşallah.
Senin gibi bir arkadaşı bir daha nasip etsin.
İnşallah Adil amca. İnşallah ilkbaharda görüşeceğiz.
İnşallah. Anladın mı? Arkadaşlarını da al da gel. Bu memleket, bu dağların özlemini çeken, bu dağlara gelemeyenleri Allah Cenab-ı Allah nasip eylesin. Ben daha ne diyeyim?
Amin diyelim.
Ben bir garip